Çocuklar, elimizde nelerimiz var? Gülen ve asık suratlı yüzlerimiz var. Bakın kitaplarınıza. Herkes kitabına baksın. Gülen yüzler var. Bakın.
Suya.
Asık surat, şaşırmış bir surat var. Diyor ki burada.
Hayır, uyumaz surat.
Uyumuk surat değil o. Kızgın. Diyor ki şaşkın yüzün altındaki kutuyu diyor maviye boyayalım diyor. Şaşkın yüzü bulalım.
Gel göstereyim.
Hemen kitabımızda bulalım şaşkın yüzü.
Benim var.
Hangisi şaşkın yüz? Bir bakın bakalım.
Benim mavim yok.
Şaşırmış, evet bakın.
Benim mavim yok.
Şaşırmış. Bak.
Ama ben mavi yok.
Elinizdeki renklere boyayın. Evet, altını boyayın bakalım. Bir bak bakalım hangisi şaşkın.
Öğretmenim, burası yeşil boyuyor.
Evet. Fark etmez, boya bakalım.
Burayı mı?
Şaşkın yüzü boyayalım. Bak kalemin orada Bera.
Öğretmenim.
Evet, kalemin orada.
Ben bunu boyuyorum.
Tamam. Hangisi şaşkın? Bu neşeli. Bak sen şaşırmış.
Şaşkın boyadım.
Evet.
Geliyorum.
Efendim.
Ben bitirdim. Annem boyayım boyamışım. Bu değil ama. Evet. O şaşkın. Şaşkın. Şaşkın yüzü değil mi? Hayır bak bir tane daha bunun yukarıdaki. Ben yine şaşırmış evet. Boya. Ve kalemi elimi o. O değil. Boya.
Şaşırmış.
Başka hangi boyayacağım? Evet. Evet.
Tamam, geliyorum.
Boyadım, boyadım. Boyadım.